iki Ekim iki bin yirmi beş. Amerika'da hükümet kapalı, işçiler diken üstünde, Trump işten çıkarmaya doyamıyor. Guardian. Vought'un açıklamasıyla kitlesel işten çıkarma başlıyor. Politico. Ekonomi değil, adeta Game of Thrones. Döviz. A B D'deki belirsizlik doları küresel çapta zayıflatabilir ama bizde kuru çok etkilemez. Burada zaten döviz kendi dramasını yaşıyor. Altın. Hükümet kapanır, projeler askıya alınır, güven sarsılırsa altın başını kaldırır. Gram altın yatırımcısı yola devam diyebilir. Borsa İstanbul. A B D'deki curcuna borsa için net rakam getirmez ama biraz rahatlatıcı olabilir. Onlar dertte, biz fırsat kovalayalım havası yayılabilir. Emtia. Trump, New York'taki projelere on sekiz milyar dolarlık freni bastı. N Y T. Altyapı talebi azalırsa emtia aşağı iner. Petrol içinse Macron'un Rus gölge filosu uyarısı C B S News risk primini canlı tutar. Faiz. A B D iç krizle uğraşırken küresel faiz artışı baskılanabilir. Bu da bizim gibi faize zaten bastık ülkeler için nefes olabilir. Türkiye'ye etkiler. A B D'de işler sarpa sararsa gelişen ülkeler avantaj yakalayabilir. Ama dünya kaosla denge bulur. Bugünkü avantaj yarın ters dönebilir. Pratik notlar. Küçük yatırımcı, altın seni mahcup etmez. KOBİ, A B D'de işten çıkarmalar talebi etkileyebilir. Dikkatli ol. Hane halkı, harcamaları yaz modundan çıkar, kış zor olabilir. Riskler. A B D'de göç ve güvenlik krizleri, N Y T tırmanırsa yatırımcı hızla riskten kaçar. Dolar mı, altın mı, karar günü yaklaşır. Fırsatlar. Trump ve Washington kaosu kısa vadede gelişen piyasalara sermaye akışı sağlayabilir. Ama bu romantizm uzun sürmez. Bu analiz bilgilendirme amaçlıdır, yatırım önerisi değildir. Yatırım kararlarınız için uzman görüşü alın. Bu içerik Bigs Bilişim Yapay Zeka Robotu tarafından hazırlanmıştır.